Merhabalar. Herkese hayırlı günler dilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Faruk Altun. Tanımayanlar için ve yeni izleyenler için. Ben organ nakli bekliyorum. Karaciğer nakli. Şu 2 sene oldu şu anda bekleyeli. Hala da bekliyorum. Kadavradan nakil bekliyorum. Bekleme süreci o kadar çok zor ki inanın insan bazen sıkıntıya giriyor, bunalıma giriyor. Bunalımı bıraktım, insan çaresiz kalıyor. Çünkü dayanacağın bir tek Rabbin var, Allah'ın var. Kimsen yok, destekçin yok. Kadavradan nakil bekliyorum. Aileden, anneden, abiden uyumlu bir donör olmadı. Kanları uyuşmadı. Fakat diğer akrabalarınki uyumlu olsa da herkes tabii ki vermek istemiyor, kaçıyor, korkuyor. Oysa ki korkulacak bir şey yok. Buradan herkese sesleniyorum. Ben kendi akrabalarıma seslenmiyorum. Benim gibi binlerce kişi organ nakli bekliyor. Onların ailelerine sesleniyorum. Karaciğer kendini yenileyebilen bir organdır. Ufak bir parça alıyorlar. Vericiye hiçbir şekilde zararı yok. Hiçbir şekilde. Ve verici 15 gün içinde ayağa kalkıyor. Bir ay sonra da tamamen eski sağlığına kavuşuyor. Ondan vericiye hiçbir zararı yok. Sadece alıcılara zararı var. Yani bizlere. Niye öyle zararı var? Hani tutabilir mi, tutmaz mı, vücut kabul edecek mi, etmeyecek mi? Onun endişesi var. Tabii ki bunlar da ilaçlarla ve serumlarla vücuda alıştırılıyor. Ve kişi sağlığına kavuşuyor, eski sağlığına. Lütfen ama lütfen duyarsız olmayalım. Bir cana can olan bir kişi inanın cennetlik sevabı kazanır. Çünkü bu süreç o kadar zor ki hastalık süreci Rabbim kimseye vermesin. Allah'ım kimseye yaşatmasın. Rabbim sizlere sağlıklı sıhhatli ömürler versin. Ama süreç zor. Kadavradan beklemek süreci çok zor. İnanın bazı bekleyen arkadaşlarımız beklerken vefat ediyor. Ölüyorlar. Sonra da akrabaları diyorlar ki keşke verseydik. Keşke Hani isteseydiniz veya işte biz bilseydik verirdik. Keşke demeyin. Keşke dememek için bugün bir el uzatın. İnanın el uzatın. Böbrek nakline de öyle. Ama diğer organlara geldiğimizde zaten kalp bir tane, karaciğer bir, akciğer bir, iki tane ama akciğerin nakli öldükten sonra gerçekleşebiliyor. Canlıdan canlıya verilmiyor. Ama canlıdan canlıya verilen organ nakilleri karaciğerle böbrek nakli. Keşke dememek için bugün lütfen el uzatın yakınlarınıza. Unutmayın. Bir daha dönüşü yok bu işin. Allah'ın selameti üzerinize olsun. Dualarınızı bizlerden eksik etmeyin. Ben bana dua edenlere her zaman dua ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı günler, hayırlı bir ömür dilerim. Allah'a emanet olun.